Ayrım 6, sayfa 69. Kilisli kaçakçı. VK emekli olmasına rağmen gününün tamamını Güliz Sokak'taki büroda geçiriyordu. Öncelikle Abdullah Öcalan'ın Şam'daki komutanıydı. Ev kale gibiydi. Suriye İstihbarat Örgütü El Muharebat ve bazı PKK militanları tarafından 24 saat korunuyordu. İçeriye girmek ve APO'ya ulaşmak kolay değildi. Saldırı ancak uzaktan yapılabilirdi. Abdullah Öcalan Türkiye'deki bazı kaçakçılarla işbirliği yapıyordu. Bu kaçakçılar bazen ikili oynayabiliyordu. Bunlardan birisi de Kilisli kaçakçı Ali Bey'di. VK kaçakçı Ali Bey'i yakından tanıyordu. Ali Bey ülkücülerle işbirliği yapmaya hazırdı. O da ne pahasına olursa olsun Abdullah Öcalan'ın ortadan kaldırılmasını istiyordu. Kaçakçı Ali Bey, Abdullah Öcalan'ın korunaklı olan konutuna girip çıkabilen ender isimlerden biriydi. Ali Bey, Öcalan'ın kaldığı evin ayrıntılı bir krokisini çizdi. Davranışlarını, hangi saatlerde dışarıya çıktığını, balkonda ne zaman dolaştığını uzun uzun anlattı. Hatta ülkücülerden oluşan tim olur da bir aksilik çıkar ve Abdullah Öcalan'ı vuramazsa kendisinin suikast düzenleyebileceğini söyledi. Kilisli kaçakçı Ali Bey, siz dışarıda kargaşa yaratın, ben eve nasıl olsa rahat giriyorum. Apo'nun kafasına sıkar çıkarım diyordu. VK polis istihbaratında çalışan bir tanıdığıyla ilişki kurdu. Abdullah Öcalan'ın nerede bulunduğuna ilişkin polisten bilgileri sağlıyordu. Türkeş'i çıldırtan istekler. VK Genel Merkeze her yolu düştüğünde AlparslanTürkeş'e bilgi veriyordu. Türkeş emri vermiş, sonuca kitlenmişti. Ne pahasına olursa olsun Apo infaz edilmeliydi. VK, Alparslan Türkeş'in karşısına her çıktığında aynı soruyla karşılaşıyordu. Hala ne bekliyorsunuz? Yine bir gün VK Türkeş'in karşısına çıktı ve yaşadığı sıkıntıları aktardı. Operasyonun bütçesi 2-3 milyar lirayı buluyordu. VK bu parayı Türkeş'ten almanın peşindeydi. Ancak Türkeş istekleri dinledikçe asabileşiyor, adeta zıvanadan çıkıyordu. Ve sonunda patlıyordu. Oğlum lazım, lazım, lazım. Artık bu sözleri duymak istemiyorum. Operasyon için gerekli parayı temin etmekte VK'ye düşüyordu. İnfaz tipi toplam 11 kişiden oluşuyordu. Tetiği 2 kişi çekecekti. Türkiye'de 7, Suriye ve Lübnan'da da 4 kişi bulunuyordu. Silahlar Lübnan'dan temin edilecekti. İşte bu iş için Lübnan'da yaşayan bir Türk'e müracaat edildi. İki tetikçi 1992 yılında deve geçişi yöntemiyle hudut kapısını geçti. Lübnan'da ikamet eden Türk'ün aracılığıyla buradan uzun ve kısa namlulu 17 silah alındı. Ülkücüler Apo'nun izini bulmuştu. Bölücübaşı Şam'da müstakil bir evde oturuyordu. Apo'nun evini cepheden gören bir daire kiralandı. Silah elde, uzun bir bekleyiş başladı. Hedef nasıl olsa bir açık verecek ve ortaya çıkacaktı.
Hürriyet gazetesinin 23 Kasım 2003 tarihli nüshasında VK olayı şöyle anlatıyor. Reklamı sevmem. APO operasyonunun MHP Genel Merkez cephesi böyleydi. Şimdi gelelim Suriye cephesine. Reis anlatsın, biz dinleyelim. Adının VK ile ilk bakışta kimliğini niçin sakladığımı düşünebilirsiniz. Zannetmeyin ki korkudan. Biz ülkücüler sahnede görünmeyi, reklam olmayı sevmeyiz. Bize bir görev verilir, onu yerine getiririz. Asla propaganda aracı olmayız. Bu nedenle davanın bir neferi olarak kalmak istiyorum. İsterseniz buna isimsiz kahramanlık deyin. Kahraman olmak kolay bir şey değil ya. Kahramanları daima takdirle izlerim. Bizim camiamızın en ünlü ve en büyük kahramanı şüphesiz başbuğumuz Alparslan Türkeş'tir. Türkeş, tarihin haklı çıkarttığı bir büyük liderdir. 12 Eylül öncesi olaylarda da haklı çıkmış, 12 Eylül sonrası olaylarda da. El Ezher'den yardım. Başbuğ operasyon her yönünü konuştuk. Kendisi bizden Apo'nun kellesini istiyordu. İki arkadaşımızı Suriye'ye göndermeye karar verdik. Onların kolay hareket edebilmesi için her şey planlandı. Nereden araba temin edecekler, nereden silahları alacaklar. Bütün bunlar gündeme geldi ve karara bağlandı. Bu arada Başbuğ organizasyonda sıkıntı çekilmesi halinde Kahire'de El Ezher Üniversitesi'nde bulunan adamlardan da yardım alabileceğini söyledi. Ama o kişiler şimdilik yedekte tutulacaktı. Arkadaşlarımı gönderdim. Sınırı geçtikten sonra bir araba temin ettiler. Ardından da silahları alacakları bölgeye gittiler. Suriye'de paranın açamayacağı kapı olmadığı için işimiz kolaydı. Ayrıca her gün Kilis ve Gaziantep yöresinden Suriye'ye yaklaşık 1000 kişi girip çıkıyordu. Yani bunlar sınır ticareti yapıyordu. Suriye'de Türkçe geçerli lisan olduğu için anlaşmada sıkıntı çekmek söz konusu değildi. Operasyonu Kilis'ten yönettim. Arkadaşlarımdan hemen her gün haber geliyordu. Onlar Apo'nun Şam'daki evinde buluşuyorlardı. Kendisini adım adım izliyorlardı. Silahlar da tedarik edilmişti. Mermiler 1993 yılının Aralık ayında belirlediğimiz adrese gönderilecekti. Çok heyecanlıydık. Başbuğ bizden daha heyecanlıydı. PKK elebaşı Abdullah Öcalan'ın Şam'da işte bu evde oturuyordu. Ev geniş bir kompleksti. Lüks içinde yaşıyordu. Yine HD'nin ağzından dinleyelim. Şam'da bir ev tuttuk. Yöre halkının yardımıyla tabii ki. Apo'nun evini daha önceden tespit etmiştik. Namlunun ucundaki terörist şehrin dışında Sayfiye'yi andırır bir semtte yaşıyor. Ev 3 katlıydı. Etrafı bahçeliydi ama bahçenin çevresinde duvar falan yoktu.
Suriye'de Apo'nun peşine düşen ekipten HD ise nefes kesen büyük bir takibi 10 yıl önceki heyecanla anlatıyor. Şimdi HD'yi dinleyelim. 1992 yılında Almanya'dan gelip reisten önemli bir görev aldım. Operasyon için AB ile birlikte Suriye'ye geçtik. Bu gidiş gelişlerimiz bir yıl boyunca sürdü. Son defa 1993 yılının Kasım ayında sınırı geçtik. Hemen orada bir araba temin ettik. Sonra Lübnan'dan Baalbek kentine ulaştık. Daha önce bize verilen adreste uzun ve kısa namlulu 17 silah teslim aldık. Silahlarımızı arabamıza yerleştirip Şam'a geçtik ve Abdullah Öcalan'ın evini bulduk. Balkondan atlayacaktık. Apo'yu bir yıl boyunca profesyonelce takip aldık. Geleni gideni çoktu. Zaman zaman dışarıya çıkıyor, korumaları etrafında çember oluşturuyor. O da gideceği yere yaya olarak devam ediyordu. Otomobiliyle giderken de aynı güvenlik çemberi oluşturuluyordu. Çevrede epeyce sivil peşmerge gözcü vardı. Biz onları fark ediyorduk ama onlar bizi fark edemiyordu. Çünkü dersimizi iyi çalışmıştık. Apo genellikle oturduğu evin orta katındaki balkona çıkıyor. Uzun süre orada kalıyordu. Yaptığımız plan bu pozisyonu yakalamaya yönelikti. Yani onu balkondayken uzun namlulu silahla avlayacak ve bölgeden süratle uzaklaşacaktık. Apo'nun oturduğu balkonla aramızda 100 metreden az bir mesafe vardı. Yani şartlar elverişliydi. Zaten bu eylemimizde de bize yerli halktan yardım eden kişiler bulunduğu için işimiz bir ölçüde kolaydı. Aslında alternatif planımız da vardı. Eğer bu yola başvurmazsak ve tüm çareler tükenirse Apo'nun evine girip yakın planda işi görecektik. Yani kendimize muhtemel bir intihar eylemini hazırlamıştık. Bu eylem için eve girmek mesele değildi. PKK, Türkiye-Suriye sınırına mal kaçıran hemen herkesten para çalıyordu. Çoğu zaman bu araç işinde anlaşmazlık çıkıyor. Kanunun çözümü APO'ya bırakılıyordu. Yani APO evinde racon kesiyordu. Racon işi için APO'nun evine giren çıkan insan çok fazlaydı. Biz de öyle bir rol üstlenip girmeyi planladığımız arasına dahil etmiştik. Ama Aralık ayının ortalarında bir şeyler oldu. Her zamanki gözetlemelerimize gittiğimiz son günümüzde evin çevresinde Suriye tarafından kuşatılmış olduğunu gördük. Deniz bitmişti. 4 özel tim çıkarttık dedi. Öcalan kurtuldu. Bütün bu ilginç gelişmelerden sonra şimdi Reis VK'den filmin son sahnesini dinleyelim.
10 Aralık 1993 tarihinde İstanbul Gazetesi'nin birinci sayfasına çıkan koskoca bir haber. Bütün planlarımızı alt üst etti. APO için 4 özel tim görevli başlığıyla yayınlanan haberde dönemin Başbakanı Tansu Çiller ne diyordu biliyor musunuz? Özel Harekat Dairesi'nin en uzman elemanlarından oluşan 4 ayrı tim Abdullah Öcalan'ı vurmak için harekete geçti. Öcalan ve PKK'nın öteki üst düzey kadrosunda imha edilmesi için gerekli siyasi karar bundan önceki MGK'da alındı. Genelkurmay Başkanlığı Özel Harekat Dairesi bu operasyon için görevlendirildi. Operasyon yatıyor. Haberin çıktığı gün Şam'daki arkadaşlarımızdan kahredici bilgiler gelmeye başladı. Reis APO'nun çevresinden kuşatılmıyorlardı. Asker, sivil Suriyeliler çevrede çok sıkı güvenlik önlemleri alındı. Bu şartlar altında operasyon yapamayız. Emri bekliyoruz. Zaten gazetedeki haber çıktıktan sonra bu işin yatacağını anladım. Ama içim içim yiyordu. Eğer bu haberi bu gazeteye başbakan veriyorsa ben onun aklından şüphe ederim diyordum. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye en büyük düşmanına gizli bir operasyon hazırlığına girişiyor ama başbakanımız bunu kamuoyuna adeta davul zurnayla açıklıyor. Olmaz böyle şey. Başbakan Çiller'in açıklamaları daha sonraki günlerde de devam etti. Gazeteciler soruyor, o konuşuyor. 17-18 Aralık 1993 tarihli gazeteler yine Çiller'in haberlerine yer veriyor. Başbakan kıskaç daralıyor. APO her an bitirilebilir diyordu. Çiller bir başka haberde de APO çok küçük bir alana kıstırıldı ama daha fazla konuşamam şeklinde açıklamalarda bulunuyor. Yani gizli APO operasyonundan sadece yetkililerin bir de kamuoyunun haberi vardı. Oyun bozuldu. Şam'da APO operasyonunu yürüten HD silahlara veda sahnesini şöyle anlatıyor. APO'nun etrafı kuşatılmış, oyun bozulmuştu. Artık yapacağımız fazla bir şey kalmamıştı. Reisten dönün talimatını aldık. Silahlarımızı Suriye'nin Humus şehrindeki bir adrese teslim ettik. Bir yıldan beri bize yardımcı olan dostlarımızı tek tek ziyaret ederek teşekkürlerimizi bildirdik. Bu iş buraya kadarmış dedik ama yeni bir emir geldi. APO yakalanıncaya kadar her an bekledik. Mehmet Ali Yaprak da ülkücülere sığındı. Mehmet Ali Yaprak Gaziantep'li bir iş adamıydı. 1981-89 yılları arasında 19 ayrı uyuşturucu dosyasında ismi geçti. 90'lı yıllarda medya, otomotiv, inşaat şirketleri kurdu.
Yayıncılığa merak sardı. Bu sürede Kanal 9 adıyla ulusal yayın yapan bir televizyon kanalının sahibi oldu. Ününü bölgesel yayın yapan Yaprak TV ile sağladı. Mehmet Ali Yaprak 1996'da kendilerini polis olarak tanıtan kişilerce kaçırıldı ve 6 gün sonra serbest bırakıldı. Fidye amaçlı kaçırma Susurluk raporuna girdi. Ancak Haluk Kırcı dahil 9 sanık delil yokluğu ve mağdurun şikayetçi olmaması nedeniyle beraat etti. Yaprak eski avukatı Burhan Veli Torun'un 1997'de öldürülmesi üzerine kastı aşan fiilden 9 yıl 4 ay 15 gün hapis cezası aldı. Şartlı salıverme yasasıyla tahliye oldu. 2002'de Gebze'de Proforma Kimya Sanayi adlı ilaç fabrikasında 5 milyon adet Kaptagon yakalanınca arananlar listesine girdi. Bir yıl sonra 22 Haziran 2003'te pasaport için geldiği Gaziantep Emniyetinde gözaltına alındı. Mehmet Ali Yaprak son olarak Kilit Operasyonu kapsamında tutuklandı ve İstanbul DGM'de yargılandı. Kaptagon patronu Mehmet Ali Yaprak, Kartal cezaevine girdiği şeker koması sonucu öldü. Tarih 6 Ocak 2004'tü. 56 yaşındaki Yaprak Bayrampaşa cezaevinden can güvenliği nedeniyle sevk edildiği Kartal H tipi cezaevinde saat 14 sularında şeker komasına girdi. Kartal Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Yaprak saat 20.30 sularında hayatını kaybetti. Mehmet Ali Yaprak'ın cenazesi Kartal Cumhuriyet Savcılığına Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Susurluk raporunda adı Kaptagon üreticisi olarak geçen Yaprak, kaçırılışıyla ilgili savcılara bilgi vermeme gerekçesini şöyle açıklıyordu. Devlet mafyayla mücadele için bir mafya kullanmış. Bu mafya o kadar güçlenmiş ki devlet onunla baş edemiyor. Mahkemede ise bir kez konuştum, üzerime cinayet yıkıldı. İkinci konuşmamda kardeşimin otobüsüne bomba konuldu. 4 kişi öldü. Artık konuşmam demişti. Tahliyesinden sonra soyadını değiştirip Mehmet Ali Yalçın oldu. Kilis'in MHP'li belediye başkanı Burhanettin Kerküklü 1994 yılında makamında uğradığı silahlı saldırıda öldürüldü. Burhanettin Kerküklü'yü vuran şahıs da MHP'liydi. Olay üzerine MHP Genel Başkanı AlparslanTürkeş, Mehmet ve dönemin Ülkü Ocakları Başkanı Alaaddin Aldemir'i Kilis'e gönderdi. Bu yıllarda Mehmet Ali Yaprak da kaçırılma tehdidi altında yaşıyordu. Kale gibi korunan evinde silahlı kişiler 24 saat nöbet tutuyordu. Koruma önlemlerine rağmen Mehmet Ali Yaprak geceleri gözünü kırpamıyordu. VK'yi yakından tanıyan Mehmet Ali Yaprak tehditlerden kurtulmak için kendisine MHP'den koruma arama yoluna gidiyor. Kentte bulunan VK'yi Yaprak evine yemeğe davet etti. Korkularını, sıkıntılarını anlattı. Gaziantep'te değeri katrilyonlarla ifade edilen toprak sahibi olduğunu, yine katrilyonlarla ifade edilen parası olduğunu söyledi.
Geceleri rahat uyuyamamaktan yıkındı. VK, Mehmet Ali Yaprak'ın evini gördüğünde şaşkınlığını gizleyemiyordu. Çünkü ev gerçekten de kale gibi korunuyordu. Eli silahlı kişiler evin etrafında kuş uçurtmuyorlardı. Yaprak'ın olağanüstü güvenlik önlemlerine rağmen rahat uyuyamamasına bir anlam veremiyordu. Bu sırada Mehmet Ali Yaprak'a yanında çalıştırdığı kişiler ne kadar ücret ödediğini sordu. 1992 yılı rakamlarına göre Yaprak kişi başına 300 milyon lira ödediğini söyledi. VK yine şaşkınlığını gizleyemedi ve bu adamlara 600 milyon lira veren seni ortadan kaldırır dedi. Yaprak zaten bu fırsatı kolluyordu. Haklısın ama ne yapayım? Kime sığınacağımı bilmiyorum. Ülkücüler beni korurlar mı? Eğer bunu yaparsanız size 1 trilyon lirayı nakit olarak öderim dedi. VK Yaprak'ın bu cüretine içerledi. Biz fedai miyiz? Koruma mıyız ki böyle bir öneri yapıyorsun diye sinirlendi. Yaprak büyük umut bağladığı ülkücülere korunmaktan böylece de mahrum kalıyordu. Ayrımın sonu sayfa 78.